Beğenmesem direkt kapatırım ya. İki tane var zaten. Demo deneyeceğim. Ee, buraya gelmemi mi istiyorsun? Ha, bir sonraki yer açılmış. Tamam. Hayal mi görüyoruz? Geyiğe mi çarptık? Ne oluyor lan? Saat sekizi beş geçiyor. Ne yazık ki ilacın semptomların üzerinde hiçbir etkisi yok ve biz sizi tedavi tesisine yerleştirmeye zorla, zor, yani yerleştireceğiz. Bir şoför seni alacak. Saat yedide altı Haziran'da sizi tesisimize götüreceğiz. Tamam, bunu da aldım. Bunları koyacağız. Tamam. Gidiyoruz hastaneye. Şimdi bir şoför gelip alacak bizi. Götür bizi şoför.
Found the forest of my dreams, where neither pain nor sorrow stays. We cover ourselves under the rain, under the sad Clouds away, we'll never shed no tears of silent bliss. In everything we have missed. Whispers echo through the trees, carrying the weight of yesterday. In shadows deep where memories freeze, we wander lost yet find our way.
Ne güzel. Akıcı. Oyun akıcı. Ee, oyun oynanış mekanikleri açısından güzel.
Among the roots our sorrows blend, in the sanctuary our hearts mend.
Başlangıçta iyi, film gibi. Şimdilik bir sıkıntı yok.
As the twilight falls, the world grows dim. We gather strength from the songs within. Each drum reflects a longing heart.
Ormanın ortasında bir yer.
Hello, Mister Kowalski. Welcome to our facility. I've already had your room prepared, and the chauffeur will bring your suitcase to you.
Bu bizi getiren şoförüm.
Here is your key, room two oh to your room and rest.
Lan kaç numaraydı unuttum be. Neyse. Ha. Hello. Evet, burada banyo, tuvalet. Hadi uyuyalım biraz. Muhtemelen yorgunuz. Sonra kalkacak mıyız, kaldırılacak mıyız? Ya da gözümüzü açtığımızda başka bir yerde mi olacağız? Dur bakayım. Şimdilik akıcı. Hikaye yavaş yavaş ilerliyor. Evet, bir çığlık sesiyle uyandık. Dışarıda yağmur, akşam olmuş. Herhalde aşağı gideceğiz.
Petek borusu patlamış. Aa, ne olmuş lan buraya böyle? Şoförü öldürmüşler. Bu resepsiyondaki kadın değil mi? Resepsiyonist. Oğlum nasıl bir sapıklığın borusu... Aa, siktir. Ee, oyun iyi ya. Fena değil. Akıcı, güzel. Bir Outlast daha da hareketli. Ee,
And with all my friends going out just to have a good time, having a good time.
kim bu ya? Hasta mı bu?
The music's so loud that I can't tell if I'm high or S I
İşkence yapacak gibi. Bizimkinden ses çıkmaya başladı. Thank you for playing. Forest Asylum.
This song is for you.
Oyun güzel. Kısa, güzel, akıcı. Oyuna özellikle mekanikler de iyi.
Strumming I